İyi akşamlar arkadaşlar. Ee, iOS sekiz nokta üç Beta iki ile gelen Siri'ye gelen Türkçe dil özelliğini bu akşam sizlere biraz göstermeye çalışacağım. Siri'ye girelim. Türkçe karşıladı bizi. Merhaba Siri. Türkçe kar-
Merhaba Burak.
Nasılsın Siri?
Çok iyiyim, teşekkürler.
Ben de iyiyim Siri.
Tamam, webde Siri için bunu buldum.
<laughs> Biraz tabii sıkıntıları var daha yeni olduğu için, beta sürümü olduğu için. Siri,
Senin için ne yapabilirim?
benim için not alabilir misin?
İşte notun.
Nottan sonrasını not olarak aldı, alabilir misin kısmına. Biraz uygulama falan açtırmayı deneyelim. Spotify'yi açar mısın? Spotify uygulamasına girdi. Komutlara uyuyor. Siri, ben kimim?
Bana mı soruyorsun, Burak?
İşte gördüğünüz gibi bilgileri falan hep çıkarıyor. Başka ne soralım? Ne yaptıralım? Siri, ben şu an neredeyim?
Adresin bende yok.
Kayıtlı adresi çıkarıyor. Siri, Torul'da hava nasıl?
İşte Siri.
Siri, Torul'da hava nasıl?
Tamam, işte bugün ile altı Mart iki bin on beş arasında Torul'da hava durumu.
Bugün ile altı Mart arasında ki hava durumunu veriyor. Gelecek bir tarih için veya saati soralım. Siri, saat kaç?
Saat yirmi sıfır altı, iyi akşamlar, Burak.
Siri, beni sabah yedide uyandırır mısın?
Alarm kuruluyor. Alarmın yediye kurulu.
İşte alarm da kuruyor. Bayağı yardımcı. Başka ne denetelim? Siri, benim için mail okur musun?
Bakalım okuyacak mı?
on bir e-postam var. En sonuncu saat yirmi sıfır beşte Turkcell tarafından gönderildi ve konusu şu: Turkcell nokta com nokta tr'den alışveriş yapanlar Kadınlar Günü'nde de çok avantajlı.
Vay. Vay bayağı
Geçen pazartesi günü saat on dört on dörtte Burak Özgün'den bir e-posta geldi ve konusu şu: Kişilerim, C S V, Excel.
bayağı bayağı Siri yani. Benim için mesaj okur musun?
Hiç yeni mesajın yok.
Benim için okunmuş mesajlardan okur musun?
Hiç mesajın yok.
Bakayım ya, yok mu? Var ama okumadı. Siri müzik çal.
Tüm parçalar
Tüm parçaları karışık olarak çalıyor. Mal mısın Siri?
benimle değil seninle ilgili konuşuyoruz.
<laughs> Laf koydu lan. <laughs> Oğlum ya. Adamlar yapmış ya. Sen bana mal mı dedin?
Küfretmeye hiç gerek yok.
Sen bana mal mı dedin?
Umarım büyüklerine de bu dili kullanmıyorsundur.
Oğlum sen bana mal dedin. Ünlem <laughs> ünlem koydu. Annen evde mi?
Annem mi? Madem öyle diyorsun.
Yine rahatsız rahatsız cevaplar. Seni leylekler mi getirdi?
Senin ne düşündüğün önemli Burak, benimki değil.
Sagopa Kajmer kimdir?
İşte buldum.
Buldu bak. Sen kimsin?
Ben Siri'yim ama kendim hakkında konuşmaktan pek hoşlanmam.
Kendini biraz anlatır mısın?
Yorum yok.
Bir şeyler daha denetelim. Mesaj gönderelim biriye. Mahsun'a mesaj at.
Hangi Mahsun?
Ma Mahsun'u seçtik. Cep telefonunu da seçtik.
Nasılsın Mahsun? Ben Siri.
Göndermeye hazır mısın?
Hayır.
Tamam, hemen göndermeyeceğim.
Düzenle. Düzenle.
Tamam. Mesajda ne yazmamı istersin?
Nasılsın kardeşim?
Teşekkürler. Göndermeye hazır mısın?
Evet. Evet.
Mesajını göndereceğim.
İşte gördüğünüz gibi Siri mesajı da gönderdi. Adamlar cidden yapmışlar. Başka bir şey daha isteyelim. Siri kamerayı aç. Siri kamerayı aç. Tabii daha yeni olduğu için biraz ağır çalışıyor ama. Bu arada Masum'dan mesaj geldi. Siri kamerayı aç.
İlk önce iPhone'un kilidini açman gerekiyor.
Gerekiyorsa dur açayım. Parmağımı alsana. Açtım. Açtım.
Açtım ile neyi kastettiğini anlayamadım.
Siri kamerayı aç. İşte. İyiyim çok şükür kardeşim, seni sormalı. Masum'dan da cevap. Ve kamerayı açtı. Siri mesaj oku. Okutup bir daha yazalım. Cevap gönderelim. Siri mesaj oku.
Gerçekten çok üzgünüm ama şu anda hiçbir istek kabul edemiyorum.
İşte error verdi.
Lütfen.
Siri. Zannedersem error verdi. Çıkalım bir daha girelim. Siri mesaj oku.
Evet.
İyiyim çok şükür kardeşim, seni sormalı. Yanıtlamak ister misin?
Evet. Evet. Ben de iyiyim kardeşim, teşekkür ediyorum.
Göndermeye hazır mısın?
Hayır. Hayır, düzenle.
Tamam. Mesajda ne yazmamı istersin?
Şimdi bir şey yapalım. Buna bir tekerleme söyleyelim. Al şu takatukaları takatukacıya götür.
Tamam.
<laughs> Anladı valla.
Göndermeye hazır mısın?
Hayır.
Tamam. Hemen göndermeyeceğim.
Şimdi diyelim. Ben de iyiyim kardeşim.
Ben de iyiyim kardeşim ile neyi kastettiğini anlayamadım. Tamam. Hemen göndermeyeceğim.
Düzenle.
Tamam. Mesajda ne yazmamı istersin?
Ben de iyiyim kardeşim.
Tamam. Göndermeye hazır mısın?
Evet. Bu da tamamdır. Bu da gitti. Şimdi başka bir şey daha deneyelim.
Mesajını göndereceğim.
Tamam. Benim için ne yapabilirsin Siri? Bir şeyler çıkardı önümüze. Bayağı derin şeyler yani. Mesela Apple'ın hisse senedi fiyatı ne? Biz başka şekilde soralım. Turkcell'in hisse senedi fiyatı ne?
Turkcell İletişim Hizmetleri bugün on beş sent ya da yüzde bir virgül sıfır sekiz düşüşle on üç A B D doları ve yetmiş sekiz sent.
Vallahi adamlar cidden yapmış. Yani başarılı. Soru cevap, webde arama, uçak modunu aç, not al. Bayağı güzel. Anımsatıcı şey yapalım. Ekleyelim. Bana iki kilo domates almamı anımsat.
Tamam, yalnızca ne hakkında anımsatılmak istediğini söyle bana.
Bana iki kilo domates almamı.
İşte anımsatıcın.
Evet, ekledim.
Yaratayım mı?
Vazgeç.
Tamam, sana anımsatmayacağım.
Nerelisin?
Kutunun üzerinde de yazdığı gibi. Kaliforniya'da Apple tarafından tasarlandım.
Bana İstanbul'a yol tarifi göster.
İstanbul'a yol tarifi alınıyor.
Evet, şu an alıyor. Aldı. Gördüğünüz gibi. Tamam Siri, kapat. Yeter. <laughs> Bunu hak edecek ne yaptım ki diyor. <laughs> Siri kaybol gözümün önünden.
Yanlış bir şey mi yaptım?
Çok sinirlendim.
All shall be well, and all shall be well, and all manner of things shall be well.
<laughs> Aklı gitti. <laughs> Al şöyle bevel, al şöyle bevel. Siri
Burak, neler söylüyorsun?
ya kapat diyorum, anlamıyorsun sen de.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
İşte gerçekten hakkında webde bulduklarım.
Siri hadi git.
Yanlış bir şey mi yaptım?
Evet, yanlış bir şey yaptın.
Tüh.
Tüh. Siri güle güle.
Peki, sonra görüşürüz.
Evet, Siri böyle işte.